Felak Suresi. Bu sure Medine'de indirilmiş olup beş ayettir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Er-Rahman ve Er-Rahim olan Allah'ın adıyla okumaya başlıyorum.
Kul a'udhu bi rabbil felak.
De ki, sabahın Rabbine sığınırım.
Min şerri ma halak.
Yarattığı şeylerin şerrinden,
Ve min şerri gasikin izâ vekab.
Karardığı zaman gecenin şerrinden,
Ve min şerrin neffâsâti fil ukad.
Düğümlere üfüren büyücü kadınların şerrinden
Ve min şerri hasidin izâ hased.
Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden.